Motorsport Türkiye ekranlarından herkese merhaba. Günün önemli gelişmelerinden derlediğimiz haber turuyla karşınızdayız. Lewis Hamilton, F bir dışında başka hobileri olmasını istediğini ve kırk yaşından önce emekli olmak istediğini belirtti, ancak hayatın şaşırtabileceğini söyledi. Hamilton, Formula birdeki geleceğinin yaz arasından önce belirlenmesini istiyor ve İngiliz pilotun Mercedes'le çok yıllık bir sözleşme imzalayacağı iddiaları var. Fakat Hamilton kendisine başka hedefler de belirlemiş durumda. Eski dünya şampiyonları Fernando Alonso ve Kimi Raikkonen'in her ikisi de kırklı yaşlarındalar. Ancak Hamilton bu konuda o kadar da hevesli görünmüyor. Corriere della Sera'ya konuşan İngiliz pilot konu hakkında şu yorumlarda bulundu. Umarım kırk yaşında hala yarışıyor olmam. Yapmak istediğim çok şey var ve bu zor olurdu. Ancak hayattaki gelişim çok hızlı ve bazı şeyler bizi şaşırtabilir. Örneğin bu sezon bu kadar eğlenmeyi beklemiyordum. Her gün kendim hakkında yeni şeyler keşfediyorum. Pandemideki kapanmalarda yeteneklerimi, vücudumu ve zihnimi geliştirebilmek için daha fazla zamanım oldu. Ben her zaman kendime karşı yarışıyorum. Kendimi nasıl yeneceğimi düşünüyorum. Geçtiğimiz sezon nasıl bir performans gösterdiğime bakıyorum ve yedi kez dünya şampiyonunu nasıl yeneceğimi düşünüyorum. Rakiplere çok fazla bakmıyorum ancak yeni sürücüler harika. Lando Norris, George Russell, Charles Leclerc ve özellikle Carlos Sainz. O, Ferrari'ye daha yeni geldi ve çok iyi sürüşler çıkarıyor. Leclerc'le birlikte güçlü bir ikili oldular. Formula bir iyi ellerde ve parlak bir gelecek görüyorum. Ferrari takım patronu Mattia Binotto, takımın Monaco ve Azerbaycan'da üst üste pole pozisyonları kazanmasının Formula birdeki gerçek performanslarını yansıtmadığını belirtti. Charles Leclerc, geçtiğimiz ay düzenlenen Monaco Grand Prix'sinde sürpriz bir şekilde pole pozisyonunu kazandı. Leclerc yarışa başlayamasa da Carlos Sainz damalı bayrağı ikinci sırada görerek Ferrari'ye bu yılki ilk podyumunu getirdi. Bakü'deki hafta sonuna düşük beklentilerle gelen Ferrari, antrenman seanslarında gösterdiği güçlü performanslar sonrasında pole pozisyonunu yine Leclerc'le almayı başardı. Ancak pazar günü Monakolu sürücü için oldukça zor geçti. Leclerc yarışta Max Verstappen, Lewis Hamilton, Sergio Perez, Pierre Gasly ve Sebastian Vettel'in gerisine düştü. İki şampiyonluk adayı olan Verstappen ile Hamilton'ın yaşadıkları sorunların ardından ise yarışı dördüncü sırada tamamladı. Ancak Binotto pole pozisyonlarının Ferrari'nin şu anki performansını yansıtmadığını belirtti ve hala Red Bull ile Mercedes'in hız olarak gerisinde kaldıklarını söyledi. Binotto bu konuda şöyle konuştu. Önümüzde kesinlikle bizden daha hızlı olan iki takım var. Hem Monaco'da hem de Bakü'de pole pozisyonuna sahip olmak harikaydı. Ancak bunun tam olarak gerçek performansımızı yansıttığını düşünmüyorum. Bence her iki takım da daha güçlü. Ancak ilerliyoruz. Çünkü sonuçta aracı daha iyi öğreniyoruz. Sezon başlangıcına kıyasla daha iyi sonuçlar elde ediyoruz ve gelecekte bazı gelişmeler olacağını biliyoruz.
Mercedes pilotu Valtteri Bottas henüz takımla iki bin yirmi iki için görüşme yapmadığını ve geleceğinin birkaç ay içerisinde netleşebileceğini söyledi. Bottas, Azerbaycan Grand Prix'sinde ancak on ikinci sırada finiş görebildi ve kendisi adına oldukça kötü bir hafta sonu geçirdi. Bir önceki yarış Monaco'da ise ikinci giderken lastiği yerinden çıkarılamadığı için yarışa veda etmek zorunda kaldı. Fin pilot önceki yarışlarda da oldukça şanssızdı ve aynı zamanda çok istikrarsız bir görüntü çizdi. Mercedes pilotunun sözleşmesi sona eriyor ve uzun süredir onun koltuğu için George Russell'ın ismi geçiyor. Bakü'de soruları yanıtlayan Bottas, gümüş oklarla yeni kontrat görüşmesi yapıp yapmadığı sorusuna da cevap verdi. Bottas bu konuda şu ifadeleri kullandı. Özellikle henüz hiçbir şey hakkında konuşmadığımızı söylemek gerekiyor. Çünkü oldukça zorlu bir şampiyonadayız ve çalışma huzuruna sahip olmanın ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. Bu yüzden temel şeye, yani performansa odaklanıyoruz. Elbette bir noktada görüşmemiz gerekecek. Fakat henüz o noktada değiliz. Ancak zaman akıyor ve özellikle üçlü yarışlara gittiğimiz zaman gerçekten vaktimiz olmayacak. Haliyle önümüzdeki ay ya da o civarda konuşmaya başlayacağımızı tahmin ediyorum. Önceki deneyimlerimden yola çıktığımızda işleri ne kadar çabuk çözersek herkes için o kadar iyi olacağını düşünüyorum. Bu yakında olacak fakat şimdiye kadar hiçbir şey olmadı. Formula bir C E O'su Stefano Domenicali, Red Bull'un yeni motor departmanının Formula birin gelecekteki başarısında esas bir rol oynayacağını söyledi. iki bin yirmi birin sonunda Honda'nın seriden ayrılma kararı almasıyla Red Bull kendi güç ünitelerini üretmeye başlamak istedi. Ve bunun için Milton Keynes'teki tesislerinde Red Bull Powertrains adlı yeni bir departman kurdu. Ferrari hem şasisini hem de güç ünite bölümünü aynı çatı altında barındıran tek motor üreticisiydi ve Red Bull da böylelikle Ferrari'ye katılmış oldu. Domenicali, Red Bull'un zaten Formula bir açısından çok önemli bir ortak olduğunu, şimdi ise serinin geleceği için esas konuma geldiklerini söyledi. Red Bull Powertrains hakkındaki görüşleri sorulan Domenicali şu ifadeleri kullandı. Bu önemli bir gelişme. Red Bull, eğer sportif bir bakış açısıyla bakarsak, Formula birde elde ettiği güvenilirliğin dışında gelecek için temel istikrar sağlayan bir ortak. Birkaç yıl içinde sadece şasilerini değil, aynı zamanda bağımsız güç ünitelerini de temsil edecek olmaları, bağımsız takımlara güç ünitesi sunabileceklerinin de bir garantisidir. Bu, Formula bir için çok değerli. Takımlar haklı olarak Formula bir için temel ve önemli olan bir dizi değişken için seçimler yapıyorlar. Ancak Red Bull'un bu seçimi yapması, gelecek senelerde devam etmek isteyen takımlar için teknolojik açıdan önümüzdeki birkaç yıl içinde sunulacak teklifi daha karakterize eden bir unsur. Yani bu harika bir şey. AlphaTauri takım patronu Franz Tost, Pierre Gasly'nin Formula bir gridindeki en iyi sürücülerden biri olduğunu düşündüğünü söyledi. Gasly, Azerbaycan Grand Prix'sinde üçüncü sırada finiş gördü ve böylelikle kariyerindeki üçüncü podyumu aldı. Fransız sürücü bu sezon gerçekleştirilen altı yarış hafta sonunun tam dört tanesinde sıralama turlarını ilk altı içerisinde bitirdi ve ilk turda ön kanadının hasar aldığı Bahreyn yarışı dışındaki tüm yarışlardan da puan aldı.
Motorsport nokta com'a konuşan Tost şu ifadeleri kullandı. Üçüncülük onun özgüveni için çok önemliydi. Pierre her zaman iyi işler çıkarıyor ancak ona Portimao'da ve Barcelona'da iyi bir araç sağlayamadık. Ancak Monaco'da ve Bakü'de geri döndük. Benim için o kesinlikle en iyi sürücülerden biri çünkü araçtan tüm performansı çıkarabiliyor, hata yapmıyor ve puan alıyor. Umarım gelecek sene de bizimle kalır. Yeni gelen bütçe sınırlamasıyla birlikte ona rekabetçi bir araç üretip üretemeyeceğimizi göreceğiz. Eğer durum böyle olursa takım değiştirmesine gerek kalmayacak. Bu zaten Red Bull'un da kararı olacak.